YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Emirates'in şanslı yolcusu Boeing yedi yüz yetmiş yedi ile Mumbai'den Dubai'ye tek başına uçtu. A B D'li United neden aşı olan pilotlara ekstra ödeme yapma kararı aldı? Airbus A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'in merkez ve arka gövde parçalarının yapısal montajı başladı. Sesten hızlı uçuş hayali yine suya düştü. Süpersonik iş jeti A S iki programının faaliyetleri durduruldu. Hindistan'da bir çift Covid on dokuz kısıtlamalarından kaçabilmek için düğünlerini uçakta yaptı. F A A Boeing'e yedi yüz otuz yedi uçaklarına onaylanmamış ekipman takması nedeniyle on yedi milyon dolar ceza kesti. yedi yüz seksen yedinin teslimatları yine durduruldu. Belarus hükümetinin yasa dışı uçak indirme girişiminin yankıları sürüyor. Ülkenin ulusal havayolu Belavia'yı zor günler bekliyor. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Pandemi sürecinde havayollarının slot kaybetmemek için boş uçaklarla hayalet uçuşlar yaptığına şahit olduk. Ancak Emirates Boeing yedi yüz yetmiş yedi ile Mumbai'den Dubai'ye tek bir yolcuyla uçtu. Şanslı yolcu kendi sosyal medya hesabından yaklaşık iki dakikalık bir video ile bu özel anları paylaştı. Videoda yolcunun körükten uçağın kapısına gidişi görülüyor. Uçağa bindiğinde birkaç mürettebat üyesi tarafından alkış ve coşkuyla karşılanıyor. Uçağın kaptan pilotu uçuşa dair bilgileri anons etmek yerine doğrudan yolcuya iletiyor ve uçuşta görevli mürettebat şanslı yolcuya üç sınıflı ve üç yüz elli dört koltuklu uçağı gezdiriyor. Yolcunun biletini hangi sınıftan aldığı ve uçuşu hangi koltukta gerçekleştirdiğine dair herhangi bir detay yok. Ücretsiz upgrade için genellikle katı kurallar olsa da bu özel uçuş için herhangi bir sorun yaşanmadığı ve yolcunun muhtemelen first class kabinde seyahat ettiği tahmin ediliyor. Bu videoyu izleyen birçok kişinin aklına Emirates'in neden tek bir yolcuyla uçuşu gerçekleştirdiği sorusu geldi. Günümüzde uluslararası havacılıktaki detaylar oldukça karmaşık. Emirates artan Covid on dokuz vakaları nedeniyle Hindistan'dan yolcu taşımayı bırakmış olsa da Hindistan'a yolcu taşımaya devam ediyor. Bu durumda dönüş uçuşu genellikle yolcusuz gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla Mumbai-Dubai uçuşunda yalnızca bir yolcu varken Dubai-Mumbai uçuşu belki de tamamen doluydu. Ayrıca günümüzde pek çok havayolu yolcu uçaklarıyla yalnızca kargo uçuşları bile gerçekleştiriyor. Yani kabinin boş olması havayolunun para kaybettiği anlamına da gelmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde havayolu çalışanlarının aşı olma oranı nüfus ortalamasından biraz daha yüksek ve yüzde altmış civarında. Bu noktadan hareketle A B D'li United Hava Yolları ilginç bir uygulamayı hayata geçirmeye hazırlanıyor. Şirketle Havayolu Pilotlar Birliği ALPA, pilotların aşılanması konusunda bir anlaşmaya vardı. Anlaşma uyarınca United pilotlarının aşı olması zorunlu olmayacak, bunun yerine havayolu aşı olan pilotlarına ekstra ücret ödeyerek aşılama konusunda bir teşvik yaratacak. İlk doz aşısını bir Haziran'a kadar yaptıran ve aşı sonrası izin almayan pilotlara on üç saatlik ek ücret vermeye hazırlanan United'ın maaş skalasına göre kaptan pilotların saatlik kazancı iki yüz altmış ila üç yüz elli iki dolar arasında, yardımcı pilotların saatlik kazancı ise doksan bir ila iki yüz kırk dolar arasında değişiyor. Bu da aşı olan bir kaptan pilotun alacağı ekstra ücretin dört bin altı yüz dolara kadar ulaşabileceği anlamına geliyor. Atılan bu adımın aşılama konusunda maksimum gönüllü katılımı teşvik edeceği düşünülüyor. iki bin yirmi birin başlarında United C E O'su Scott Kirby, aşıyı çalışanlar için zorunlu hale getirmek istediğini söylemişti. Ancak şimdi aşı olan pilotlara binlerce dolar ödeme yapmaya hazırlanıyor. Şirket bünyesinde çalışan diğer personellerse karara tepkili. Her zaman olduğu gibi pilotların bu konuda da oldukça ayrıcalıklı muamele gördüklerini düşünüyorlar. Zira kabin memurları ve yolcularla çok daha fazla doğrudan teması olan personellerin hiçbiri aşı olmak için ortaya atılan bu teşvikten yararlanamıyor. Bir başka A B D'li havayolu Delta, geçtiğimiz günlerde aşılamayı mevcut çalışanlar için zorunlu kılmayacağını, ancak yeni işe alınacak çalışanlar için aşıyı zorunlu tutacaklarını duyurdu. United'ın bu teşviğinin tereddütlü pilotların aşı olma oranını yükseltip yükseltmeyeceği büyük bir merak konusu. Avrupalı imalatçı Airbus ilk A üç yüz yirmi bir Extra Long Range için çok önemli bir dönüm noktasını daha geçti. Uçağın merkez ve arka gövde parçalarının yapısal montajı Almanya'da başladı. Airbus A üç yüz yirmi bir Extra Long Range artırılan maksimum kalkış ağırlığı sayesinde en uzun menzilli tek koridorlu uçak unvanını ele geçirmeye hazırlanıyor. Bunu sağlayan detay uçak gövdesinde yolcu kabininin altında ekstra bir yakıt tankı taşıyabiliyor olması. Artan maksimum kalkış ağırlığı ve ek yakıt deposu uçağın ekstra on iki bin dokuz yüz litre ve toplamda kırk bin litreye kadar yakıt taşıyabileceği anlamına geliyor. Bu sayede uçağın menzili sekiz bin yedi yüz kilometreye ulaşıyor. Mayıs ayında Airbus'un üretim ortağı olan Premium Aerotech, A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'in performansının önemli bir bileşeni olan ilk tam donanımlı arka orta tankı Hamburg'daki ana bileşen montaj hattına teslim etti. Böylece uçağın arka gövdesiyle orta gövdesinin montajı başlamış oldu. Yeni uzun menzilli A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'e özgü arka orta tank, uçağın alt gövdesinin maksimum hacimsel kullanımını sağlayan, uçağa kalıcı olarak monte edilmiş yüksek kapasiteli bir yakıt tankı. Gövde, Section on beş ve Section on yediye entegre edilen ana iniş takımı bölmesinin arkasında bulunan bu tank on üç bin yüz litreye kadar ulaşabilen bir kapasiteye sahip. Bu da daha önce A üç yüz yirmi bir uçak ailesinde kullanılan birkaç ek merkez tankın tamamından daha fazla yakıt kapasitesi sunabildiği anlamına geliyor. A üç yüz yirmi bir Extra Long Range Airbus'un tek koridorlu ailesinin evriminde ileri bir adım durumunda. Ailenin diğer üyeleriyle genel ortaklığı en üst düzeye çıkaracak şekilde tasarlanan uçak, aynı zamanda ekstra uzun menzil, artırılan paralı yük yani kargo hacmi ve Airspace kabin sisteminin bir sonucu olarak en iyi seyahat deneyimini sağlamak için gereken minimum değişiklikleri de beraberinde getiriyor. A üç yüz yirmi bir Extra Long Range, önceki nesil uçaklara kıyasla hava yollarına sekiz bin yedi yüz kilometreye kadar ulaşabilen harika bir menzille birlikte koltuk başına yüzde otuz daha düşük yakıt tasarrufu ve karbondioksit emisyonu sağlayacak. Uçağın iki bin yirmi üçte hizmete başlaması planlanıyor.
Aerion Supersonic Corporation üretimi tamamlamak için gereken sermayeyi artırmadaki zorluğu gerekçe göstererek yıllardır geliştirme çalışmalarını sürdürdüğü süpersonik iş jeti A S iki programının tüm faaliyetlerini durdurduğunu açıkladı. A S iki iş jeti elli bir yıl sonra ticari hizmete giren ilk süpersonik uçak olmanın yanı sıra dünyanın ilk süpersonik iş jeti olmaya adaydı. Seyahat sürelerini yaklaşık yüzde elli kısaltmayı vaat ediyordu. Şirket daha önce A S ikinin üretimine başlamak için yaklaşık dört milyar dolar toplaması gerektiğini ve yalnızca motor geliştirmeye bir milyar dolar harcanacağını duyurmuştu. İlk üretimin iki bin yirmi üçte ve ilk uçuşun iki bin yirmi dörtte yapılması planlanan bir nokta dört Mach hıza ulaşması ve yüz yirmi milyon dolara satılması hedeflenen A S ikinin yatırımcıları Boeing ve Spirit Aerosystems olarak biliniyor. Nevada merkezli Aerion Reno tarafından da on yıldır geliştiriliyor. Şirket Florida eyaletinin Melbourne şehrinde son montaj hattı inşa etmek için üç yüz milyon dolarlık yatırım yapmayı planlıyordu. iki bin dört yılında milyarder iş adamı Robert Bass tarafından kurulan Aerion, Lockheed Martin de dahil olmak üzere büyük yatırımcıları ve ortaklarından önemli yatırımlar çekmeyi başardı. Aerion ayrıca süpersonik iş jetinin motorunun tedariği için General Electric'le bir sözleşme imzaladı. Geçtiğimiz Mart ayında NetJets'ten yirmi adet A S iki satışı için taahhüt alınmıştı. Ayrıca Aerion, NetJets ve profesyonel havacılık eğitim sağlayıcısı Flight Safety International'la sivil, ticari ve askeri süpersonik uçaklar için pilotları eğitmek üzere süpersonik bir uçuş eğitim akademisi geliştirmek için çalışmalara başlamıştı. iki bin on beş yılında ise Flexjet iki nokta dört milyar dolar değerinde yirmi adet A S iki siparişi vermişti. A S ikinin toplamda on bir nokta iki milyar dolarlık satış için taahhüt aldığı açıklanmıştı. A S iki su üzerinde süpersonik hızlarda uçmak üzere tasarlandı. Sonik patlamalara izin verilmeyen çoğu ülkede karada sıfır nokta doksan altı Mach civarında yüksek ses altı veya ses ötesi uçuş için uyarlandı. Orijinal tasarım iki bin on dört yılında Twinjet'ten Trijet'e dönüştürüldü. Aerion eski yönetim kurulu başkanı Brian Behrens haberi tam bir hayal kırıklığı olarak özetledi. Geçtiğimiz Mart ayında Aerion, iki bin yirmili yılların sonunda hizmete girmesi için tasarlanan A S üç modeline ait konsept tasarımın bir görselini kamuoyuyla paylaşmıştı. Şirket A S üçün hipersonik bölgeye daha yakın hızlarda seyredeceğini de duyurmuştu. Geçtiğimiz hafta negatif sonuçlu P C R testi ibraz edemedikleri için Hırvatistan'da geceyi uçakta geçirmek zorunda kalan uçucu mürettebatıyla gündeme gelen Hindistanlı SpiceJet bu kez de bir düğünle gündemde. Havayoluna ait Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz ülkenin güneyindeki Madurai Havalimanı'ndan kalkış yaptı. bir saat otuz altı dakikalık bir uçuşun ardından aynı havalimanına teker koydu. Bu ilginç uçuşun sebebi ise bir düğündü. Hindistan'da Covid on dokuz salgınının ulaştığı korkunç boyut nedeniyle düğünler en fazla elli katılımcıyla kısa bir süre içinde gerçekleştiriliyor. Ancak evlenecek çift bundan daha fazla misafirin düğüne katılmasını istediği için çareyi bir uçak kiralamakta buldu. Bu sayede Covid on dokuz kısıtlamalarını aşmayı başaran çift yüz altmış bir kişiyi düğüne davet edebildi. S G doksan yirmi iki sefer sayılı uçuş için Madurai'den kalkan uçak güneybatıya doğru uçtu.
Daha sonra Madurai'ye geri dönmeden önce çiftin nikahının kıyıldığı anlarda Kashi Vishwanath Tapınağı'nın üzerinden geçti. Tahmin edilebileceği üzere uçakta maske, mesafe gibi birçok kural çiğnendi. Hindistan'da uçak içinde fotoğraf çekme yasağı da dikkate alınmadı. Hindistan Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün havayolunu bu uçuşta görev yapan mürettebatın işten çıkarılması ve protokollere uymayanlar için gerekli makamlara şikayette bulunulması konusunda zorladığı iddia ediliyor. A B D Federal Havacılık İdaresi F A A yaklaşık sekiz yüz adet yedi yüz otuz yedi MAX ve Next Generation serisi uçağa otorite tarafından onaylanmamış ekipman takılması nedeniyle Boeing'e on yedi milyon dolar ceza kesti. Sorun ilk olarak iki bin on dokuzda Boeing'in yedi yüz otuz yedi MAX ve N G varyantlarındaki yüzlerce uçağa onaylanmamış sensörler yerleştirildiğinin keşfedilmesiyle başladı. Haziran iki bin on beş ile Nisan iki bin on dokuz arasında Boeing'in altı yüz on sekiz adet yedi yüz otuz yedi N G ve yüz yetmiş üç adet yedi yüz otuz yedi MAX dahil olmak üzere yedi yüz otuz yedi ailesinin yedi yüz doksan bir üyesine Rockwell Collins Head-Up Guidance Systems kurulduğu iddia edildi. Boeing yaşanan sorunu tedarikçisine bağlayarak tedarik zinciri süreçlerini gözden geçirip düzeltici eylemler geliştirerek tüm sorunların çözüldüğünü açıkladı. F A A ise Boeing'e onaylı tasarımlara uymayan herhangi bir uçak parçasını uçaklara takmamasını sağlamak adına dahili prosedürlerini güçlendirmesi yönünde bir tavsiyede bulundu. F A A on yedi milyon dolarlık cezanın yüz yetmiş sekiz adet yedi yüz otuz yedi MAX uçağında tespit edilen uygunsuz slat rayı olduğunu açıklarken bu rayların yanlış işaretlendiği ayrı bir üretim sorununun da kapsamda değerlendirildiğini açıkladı. F A A Başkanı Steve Dickson, uçuş emniyetini gözetmenin birinci sorumlulukları olduğunu söylerken, Boeing'in düzeltici eylemlere uymaması durumunda bu cezaya ilave on nokta bir milyon dolarlık daha ceza ile karşı karşıya kalması olası. Öte yandan F A A Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner teslimatlarını geçici olarak durdurdu. Karara gerekçe olarak uçakların emniyetiyle ilgili düzenlemelerin gerekli koşulları sağlayıp sağlamadığının araştırılması gösterildi. Boeing yedi yüz seksen yedilerin üretimdeki kalite sorunları nedeniyle teslimatlarına beş aylık bir aradan sonra Mart ayında yeniden başlamış ve o günden bu yana müşterilerine on bir adet uçak teslim etmişti. Muhalif bir gazetecinin tutuklanabilmesi için Atina'dan Vilnius'a uçan Ryanair uçağının Belarus hükümeti tarafından sahte bomba ihbarıyla Minsk'e yönlendirilmesi olayının yankıları sürüyor. Olayın ardından Avrupa Birliği ve İngiltere'nin ülkenin milli havayolu Belavia'ya hava sahasını kapatması nedeniyle şirket otuz Ekim'e kadar sekiz ülkede on iki şehre yaptığı tüm tarifeli uçuşlarını iptal etmek zorunda kaldı. Buna göre Belavia, İngiltere, Çek Cumhuriyeti, Finlandiya, Fransa, Letonya, Litvanya, İsveç ve Ukrayna gibi ülkelerde uçtuğu Varşova, Milano, Amsterdam, Roma, Frankfurt, Berlin, Münih, Hanover, Viyana, Brüksel, Barcelona ve Kaliningrad gibi destinasyonlara uçuşlarını durdurdu. Komşu ülke Polonya'nın da hava sahasını Belarus'a kapatmasıyla Belavia'nın kısa mesafeli uluslararası uçuşlarını gerçekleştirebilmesi neredeyse imkansız hale geldi. Belavia yöneticileri kendi kontrolleri dışındaki nedenlerle bu durumda yüzleşmek zorunda kalan yolcularından özür diledi. Estonya Başbakanı Kaja Kallas, Belavia'nın Estonya havaalanlarına inişini yasaklayacaklarını duyurdu. Bölgedeki diğer ülkelerin de Belarus'a benzer yaptırımlar uygulaması bekleniyor. Belavia'yı ciddi şekilde etkileyen uçuş yasakları ve artan gerilimler ışığında Belarus'un en büyük müttefiki olan Rusya'nın Avrupalı hava yollarının bazı uçuşlarına izin vermemesiyle olay farklı bir boyut kazandı. Rusya'nın Avrupa'dan Asya'ya uzanan son derece geniş bir hava sahasına sahip olması onu hava yollarının çoğu için önemli bir geçiş yolu haline getiriyor. Belarus'a getirilen uçuş yasaklarının ardından Rusya, Moskova'ya inmeye çalışan iki uçuşa izin vermeyerek uçuşların iptal edilmesine yol açtı. Rotalarını Belarus'tan kaçınarak çizen hava yollarının Moskova uçuşlarında Rusya'dan izin alınması gerekiyor. Air France'ın Paris-Moskova uçuşunda rotanın Belarus'tan kaçınacak şekilde revize edilmesi, Rusya'dan onay çıkmayınca kalkıştan birkaç saat sonra uçağın Paris'e geri dönmesiyle sonuçlanırken, aynı durum Avusturya Hava Yolları'nın Viyana-Moskova uçuşunda da yaşandı. Her iki uçuşta da Rus yetkililer uçakların Rus hava sahasına girmesine ve Moskova'ya planlanan inişlerinden önce alternatif rotalar çizmesine izin vermedi. Bir iki münferit olay haricinde şimdilik Air France, K L M ve Lufthansa uçuşları Belarus hava sahasından kaçınarak Rus hava sahası üzerinden sorunsuz şekilde yapılıyor. Bu hava yollarının Rusya'daki varış noktalarına da indiği görülüyor. Rusya kanadı yaşanan durumu teknik aksaklığa bağladı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.